Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu sadisu vel mi'eh İlâ Muhammed Sadık el-Keşmiriyi, Keşmir kasabasına mensup Muhammed Sadık'a gönderilmiş 106. Mektubu Şerif. Fi beyani enne muhabbete hâdihi taife, şu Allah dostlarına muhabbet beslemek, el müteferra'ate ala marifetihim, marifet hallerindeki değişik durumlarına göre bu ehlullahı, Allah dostlarını sevmek nedendir? Min ecli ni'millahi celle şanuhu, Allahü Teala Hazretlerinin nimetlerindendir. Kad vaselel mektubul mergubul munbi'u an fartıl muhabbeti ve kemalil mevedde. Aşırı sevgiden, tam muhabbetten haber veren değerli, kıymetli mektup bize ulaştı diyor İmamı Rabbani Hazretleri. Lillahi subhanehul minneh, şükürler, tevazular Allah'a mahsustur. Ala zâlike, işte bundan dolayı fe inne muhabbete hâdihi taifetilleti, bu Allah dostlarına muhabbet, hiye müteferraatun ala marifetihim, marifet hallerindeki değişik durumlarına göre bu Allah dostlarına muhabbet beslemek, sevgi beslemek nedendir? Min ecli ni'millahi subhanehu, Allahu Teala Hazretlerinin nimetlerindendir. Ve ya saadete men, ol bir kimsenin saadeti, kurtuluşu ki yeteşerrefu biha, bununla müşerrefleniyor, şerefleniyor. Kâle Şeyhül İslam el-Hireviyyü kusse surruhu, Şeyhül İslam Hirevi kusse surruhu buyurdular. İlahi, ey ya Rabbi, ma hâzellezî cealte evliyâke ala vecihin, ya Rabbi bu dostlarını ne acayip şekilde yaratmışsın.
Men arafehum, kim onları bilirse vecedeke, seni bulur. Ve ma lem yecidke, seni bulmayan, seni bilmeyen lem ya'rifhum, onları, o Allah'ın dostlarını bilmez. Ve bu'du hâzihi taifeti, bu Allah dostlarına buğz etmek, onlara kalben buğz etmek, onlara kin beslemek, semmun katilun, öldürücü zehirdir. Ve tanu fihim, onları kötülemek, mucibun lil hirmanil ebediyyi, ebedi mahrumluğu gerektirir. Neccanallahu subhanahu ve iyyakum min hâzel ibtila. Allahü Teala Hazretleri sizleri ve bizleri böyle beladan muhafaza eylesin. Ve kâle Şeyhül İslam eyzan, aynı şekilde Şeyhül İslam Hirevi Kussesuru buyurdu ki, İlahi, ey ya Rabbi, küllü men aratte sukutehu, ya Rabbi sen birisinin helak olmasını istiyorsan fe esqithu aleyna, onu bizim üzerimize gönder. Yani evqihhu bi gıybetina ve melametina, o bizim gıybetimizi yapsın, bizim arkamızda konuşsun, bizi kötülesin, ona bela olarak yeter. Şiir. Ve men, ol bir kimse ki lem yu'nihi muheyminun, muhaymin olan Allahu Teala Hazretleri kullarını devamlı gözeten ve himayesinde tutan Rabbimiz bir kimsenin yardımcısı olmasa, böyle bir kimseye yardım etmese ve havasuhu, onun has kulları yardım etmese, el emru fi hatar, iş tehlikededir. Velev huve min melikin, o melik bile olsa iş tehlikededir. Ve hâzihil inabetulleti, bu tarikat dersi öyle bir şeydir ki en'amallahu aleyke, Allah onu sana nimet olarak vermiştir. Bi tecdidiha, onu değiştirmekle değiştiriyorsun. Birinci dersi bitirdikten sonra ikinci derse geçiyorsun. Bu Allah'ın nimetleridir. Yenbaği, lazımdır, leke, senin için lazımdır, en te'tekideha nimeten azimeten, sen onu büyük nimet sayman lazımdır. Büyük bir nimet sayacaksın. Allah sana çok büyük nimet vermiştir. Ve en tes'elallaha subhanehu el istikamete aleyha, Allah'tan da o dersleri yapma üzere istikameti Allah'tan istemen lazımdır diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri.
Vesselamu ala men ittebe'al huda. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Veltezeme mutabaatel Mustafa. Peygamberimize itibaya yapışanlar üzerine olsun. Muhammed Mustafa'nın sünnetine uyanların üzerine olsun. Aleyhi ve ala alihi salavatu ve teslimat. Salat ve selam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine ve alinin üzerine olsun. Amin ya Rabbel alemin.